Yeni yıl ile birlikte otomotiv sektöründe engelli bireylerin Özel Tüketim Vergisi, ÖTV, muafiyetinden yararlanabilecekleri araçlarda bir değişiklik oldu. %90 ve üzerinde engeli olan vatandaşların bu muafiyetten faydalanabilme limiti arttırıldı. ÖTV muafiyetli araçların limitleri, yeniden değerleme oranı olan %58,46 oranında artırıldı. Bu kapsamda, 2023 yılında 1 milyon 4 bin 200 lira olan ÖTV istisnası tutarı, 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren %58,46 artışla 1 milyon 591 bin 200 liraya yükseldi. Engelli bireylerin ÖTV muafiyetinden yararlanabilmesi için engel oranı önemli bir kriterdir. 2018 yılında yürürlüğe giren yeni yasa ile %90 ve üzeri engel oranına sahip bireyler, ÖTV muafiyetinden faydalanabilmektedir. Bu kişiler için yaş sınırlaması bulunmamakta ve aracı kullanma yetkisi belirlenen kişilere tanınmıştır. ÖTV muafiyetiyle alınan araçlar, 5 yıl boyunca satılamaz veya devredilemez. Ayrıca, bu süre içinde ÖTV muafiyetinden yararlanan kişi, ikinci bir araç satın alamaz. Ancak, alınan araç kaza veya doğal afet nedeniyle trafikten çekilirse, 5 yıl dolmadan bile yeni bir hak doğmaktadır. ÖTV muafiyetli araç alımında motor silindir hacmi 1600 cc ve altındaki binek otomobiller ile 2800 cc ve altındaki hafif ticari araçlar ve tüm motosikletler tercih edilebilmektedir. Araç fiyatının hesaplanması için KDV'siz fiyat kullanılmalıdır. KDV'siz fiyattan %18 KDV çıkarıldıktan sonra kalan fiyattan ÖTV çıkarılır ve ardından tekrar KDV eklenir. Böylece, aracın ÖTV muafiyetli fiyatı ortaya çıkar. Bu düzenleme sayesinde engelli bireylerin ÖTV muafiyetinden yararlanarak alabilecekleri araç modellerinin sayısı artmış, C-segment sedan ve SUV modeller de ÖTV muafiyetli olarak tercih edilebilir hale gelmiştir.